Allah nasip ederse. Benim bütün endişem şu. Evet arkadaşlar artık vekilim diyebiliriz diyorlar ama yani şöyle inşallah Allah'a yemin olsun ki tek derdim şu. Vekil olmak vesaire benim hayat kalitemde bir şey değiştiremez. Çünkü ben elhamdülillah Cenab-ı Allah bize nasip etmiş yani. Ben istediğimi yiyorum, istediğimi giyebiliyorum. Böyle bir nimetim var. Yani biz işte şimdi paralarla, pullarla falan Allah muhafaza. Bizim derdimiz şu. Biz ekstradan buradan bir maaş alacağız, vekillik maaşı. Bak işin içerisinde maaş girdi şimdi. Endişem şu. Ben ya Zonguldak'ıma karşı ya ülkeme karşı bunu görevimi bir hakkın yerine getiremezsem diye bunu da ilk kez burada söylüyorum. Vallahi de billahi de bunu söylüyorum. Ama şu can, şu bedende bulduğu sürece, şu bizdeki Zonguldak aşkı, Ereğli aşkı olduğu sürece emrinizdeyiz inşallah.